Şimdi burada hız vektörümüzü gösterdiğimizde manyetik alan içeri doğru olduğunda arkadaşlar burası artı burası eksi olacaktır. Dolayısıyla O noktası da bu arada nötr olur düz bir şekilde çektiğimiz zaman. Peki o nötr oldu. Y'deki ucumuz ne olacak? Bu dönüyor arkadaşlar. Bu Z noktası çevresinde döndürüyoruz. Döndürürken B V L bölü ikiden çözüyoruz sorumuzu. Dolayısıyla ortalama hız bölü ikiden çözdüğümüzde veya şöyle de diyebiliriz yani B V L bölü iki V yerine omega L yazarsak bir bölü iki B çarpı omega çarpı L kare diyebiliriz. Yani burada e, L ile doğru orantılı açısal hızımız dönüyor. Dolayısıyla şu buradan baktığınızda L kadar mesafede mesela buraya E kadar dersek iki L kadar mesafeye dört E diyebiliriz. iki L'nin karesi. Dolayısıyla şurası üç E kalır. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi dört E kadar fark varsa biz buraya bir kere eksi iki E, buraya artı iki E diyeceğiz. Pil gibi düşüneceğiz. E buradan buraya kadar E kadar değişiyorsa E kadar arttırdığımızda ne olacak? Yani toplam dört E kadar artacak arkadaşlar. Düşük potansiyelde yüksek potansiyele doğru dört E. Buraya gidene kadar bir E artıyor. bir E arttığı için burası eksi E alacak. Bakın bir E arttı. Daha sonra üç E artacak. üç E artınca da ne olacak? iki E çıkacak. Dolayısıyla burası eksi işaretli olmuş oldu. Cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Çerçeveden geçen manyetik akı zamanla değişir. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Nedir burada? Mıknatıslar arkadaşlar, mıknatısta biliyorsunuz ki N kutbundan bakın S kutbuna doğru bir manyetik alan ne olacaktır? Olacaktır. Tamam. Peki N'den S'ye doğru bir manyetik alan var. Tabii ki arkadaşlar ben tek çizgi gösterdim ama çerçeve içerisinde arkadaşlar olabildiği kadar nedir? N'den S'ye doğru manyetik alan çizgisi geçer. Peki siz bu çerçeveyi arkadaşlar bakın döndürmeye başladığınız takdir altında tam bakın X Y düzlemine paralel oldu, pardon, X Y düzlemine geldiğinde, yani hocam bu çerçeve bakın şu hale geldiğinde, şöyle isterseniz gösterelim. Şöyle bakınız şuraya geldiğinde, bakın şöyle çizelim. Bakın şu hale geldiğinde sevgili arkadaşlar bakın ne olacaktır? Artık tel çerçeve içerisinde manyetik alanlar çerçeveye paralel hale gelir. Yani çerçeve içerisinden geçmez. Manyetik akı işte bu çerçeve içerisinden gelen manyetik alan çizgi sayısıyla orantılıdır. İçinden çizgi geçmiyorsa akı ne oldu hocam? Tam X Y düzlemine geldiği zaman akı sıfıra indi. Peki hocam akı sıfıra iniyorsa biliyorsunuz ki arkadaşlar neydi? Akı eğer azalıyorsa akının bakın ne yapması lazım Lenz kanunu gereği o zaman arttırılması gerekiyordu.
Dolayısıyla arkadaşlar akının artırılabilmesi için ne olması lazım? Bizim manyetik alanımıza bakın N'den S'e doğru olan manyetik alanın ne olması lazım sevgili arkadaşlar? Bir yardımcı olması lazım. Yani hemen diyoruz ki sevgili arkadaşlar bakın hemen o bir yardımcı, bakın farklı bir renkte göstersek daha iyi olacak. Hemen buraya doğru bakın arkadaşlar telin içerisinde ne meydana gelecektir? N'den S'e yardımcı olan indüksiyon manyetik alanı oluşacaktır. Bakın indüksiyon etkilenmek demektir. Dolayısıyla bakın bu olaydan etkilendi. Manyetik akı azaldı. Arttırmak için bakın hamle yaptı, etkilendi, üzüldü. O zaman bakın arkadaşlar indüksiyon manyetik alanı meydana gelmiş oldu. Peki o zaman arkadaşlar tel çerçevede baş parmak e, nedir söyleyeyim bana? E, baş parmak sevgili arkadaşlar hangi yöndeydi? Pardon, dört parmak akım yönünde, baş parmak ise indüksiyon manyetik alan yönündeydi. Peki indüksiyon manyetik alan arkadaşlar bakın hangi taraftan hangi tarafa doğru? Soldan sağa doğru. Baş parmağı açtık. O zaman dört parmak arkadaşlar bakın ne yapıyor? Şu yönde dönüyor değil mi arkadaşlar? Bakın o zaman dört parmak yönü bu yönde. Akım yönü yani. O zaman bakın bu hangi yönde olmuş oluyor sevgili arkadaşlar? Bir yönde olmuş oluyor. Peki bir yönünde arkadaşlar ne olmuş olacak söyleyin bana. İndüksiyon akımı oluşunu söyleyebiliriz. Peki burada ikinci öncülde iki yönünde olduğunu söylemiş. Hayır, bir yönde olması lazım. Peki çerçeveden geçen manyetik akı zamanla değişir. Evet, doğrudur. Nedir? Azalır, artar, azalır, artar şeklinde olacaktır. Peki oluşan indüksiyon akımının değeri sabittir. Arkadaşlar indüksiyon akımı dediğimiz ifade, bakın indüksiyon elektromotor kuvveti bakın nedir? Eksi N D F bölü bakın arkadaşlar D T ile hatırlayınız. Peki bu ifadenin arkadaşlar bakın biz grafiğini çizersek yani zamana göre indüksiyon elektromotor kuvvetinin zamana göre grafiğini çizdiğimiz arkadaşlar bakın tamamen böyledir. Akım da bakın akım sevgili arkadaşlar bakın indüksiyon I indüksiyon çarpı R'dir. Peki I indüksiyonu bakın buradan çekersiniz. Bakın şöyle bir şey olur mu? Evet. Sevgili arkadaşlar bakın R ifadesini birden büyük bir sayı değeri olarak alırsak artık bakın bu ikisi aynı grafiğe sahiptir. Yani bu da bakın indüksiyon akımının zamana bağlı grafiği olarak söylenmiş olur. Farkındaysanız arkadaşlar bakın bir maksimum olur sonra sıfıra iner. Tekrar bakın e, negatif yönde diğer yönde maksimum olur sonra sıfıra iner. Yani akım da bakın nedir? Sabit değildir. Değişken bir akımdır diyebiliriz. O zaman cevabımız arkadaşlar ne olmuş oluyor? Yalnız bir ve A seçeneği olmuş oluyor diyoruz. Teta büyük alfa olduğuna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın birinci öncüle baktığımız zaman K ve M çerçevelerinde manyetik akı artmış, L'de ise azalmıştır.
Sevgili arkadaşlar bakın manyetik akı ne demektir? Bir bölgeden geçen manyetik alan çizgi sayısıyla orantılıdır. Peki K bakın tam şu yatık haldeyken şu anda manyetik alan çizgileri bunun içerisinden geçiyor mu? Hayır. Bakın bu çizgiler kırmızıyla bakın geçiyor diye düşünüyorsanız şayet bu çizgiler bunun içerisinden geçmiyor. Yani çizginin içerisinden geçmesi için bu yüzeyi delip geçmesi gerekir gibi düşünün. Sadece bakın bu çizgiler nedir arkadaşlar söyleyeyim bana. Bu yüzeyi paralel olacak şekilde geçiyor. Yani içerisinden geçmiyor lafın özü. O zaman arkadaşlar tam yatık haldeyken şu anda akı burada nedir? Sıfırdır. Peki tam dik halinde şu halindeyken arkadaşlar çizginin tamamı bakın burayı delip geçer. O zaman burada ise arkadaşlar nedir? E, akı maksimumdur. Dolayısıyla bakın sıfır durumundan maksimum duruma doğru gidiyor. Demek ki akı ne yapıyor hocam? Birinci şekilde K'da artıyor. Peki bakın e, M'ye baktığımız takdir altında ise arkadaşlar bakın nedir? Akım e, bunu yatık bir halden e, yukarı doğru bakın hareketini düşünürseniz şayet e, zaten sıfır konumundan bakın ne oluyor? Maksimum konumuna doğru geliyor. Bakın aynı şeydir. Yani M e, o zaman demek ki daha az akı konumundan e, maksimum akı konumuna doğru geliyor. O zaman bakın M'de de artma var. Peki e, burada ise bakın L tam maksimum durumda dimdik bakın durduğu esnada e, çizgilerin tamamı geçiyor. Ama bu sefer arkadaşlar bakın ne oluyor? Yatık hale yani paralel duruma manyetik alan çizgilerinin paralel olduğu duruma doğru gidiyor. Yani akı sıfıra doğru gidiyor. O zaman demek ki maksimum hocam durumdan sıfır durumuna doğru bakın gitme hareketi var. O zaman akı burada ne oluyor? L'de azalıyor. O zaman birinci öncül doğrudur. Ama biz yanlışı aradığımız için bakın bu öncülü ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Peki devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar manyetik ikinci öncülde ise şunu söylüyor bize. Çerçevede oluşan diyor indüksiyon elektromotor kuvvetleri arasındaki ilişki şudur demiş. Peki hocam indüksiyon elektromotor kuvveti hocam nedir? Ee, eksi d fi bölü bakın arkadaşlar D T'dir. Doğru mu? Peki bize bu ne söyler? Aynı süre içerisinde bakın e, çerçevelerde meydana gelen arkadaşlar akı değişimi büyük olanın indüksiyon elektromotor kuvvetini söyleminin maksimumdur değil mi? Yani büyüktür, en büyüktür. Akı değişimi ne kadar çoksa indüksiyon elektromotor kuvveti o kadar büyüktür der. Peki sevgili arkadaşlar bakın biz burada ne yapalım? Tek tek bunları e, akı değişimlerini bulmaya çalışalım. Şimdi bakın şuradan e, ne yapacağım ben? Şundan bakın yapmak istiyorum. Peki hocam bu çizdiğiniz ne sizin? Bakın yüzeye dik olan e, yüzeyin normalimiz. Peki hocam yüzeyin normali böyleyse peki bu çerçeve bakın tam dimdik ayakta, burası doksan derece. Bakın diğer tarafta doksan derecedir. Peki şurada bakın alfa açısı var. O zaman burası doksan ise bakın şurada görmüş olduğunuz açı hocam nedir? doksan eksi alfadır. Peki hocam normal yüzeye neydi? Dikti. Bakın diki koydum. Peki hocam şu açı nedir? O zaman alfadır, değil mi? Şuradaki bakın dik üçgen aldığımız zaman buranın alfa olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam şu manyetik alan çizgisine bakın. Bu manyetik alan çizgisi birbirine paralel. Hocam burası alfa ise hocam burası nedir? Alfa kadardır.
Peki bu bizim manyetik alan çizgimiz. Bu ise bakın normal. Peki biz akıyı nasıl tanımlamıştık sevgili arkadaşlar? B çarpı A çarpı aralarındaki açının kosinüsü. Kim hocam aralarındaki açı derken? Manyetik alanla normal arasındaki açı. Peki buradaki açı nedir? Kosinüs alfadır. Peki o zaman farkındaysanız arkadaşlar biz neyi bulacağız? Delta kimi bakın buluyoruz? Delta M'yi bulduğumuzu söyleyelim. Delta nedir? Bir şeyin son durumuyla ilk durum arasındaki farktır. Peki dolayısıyla arkadaşlar bakın şu anda B A kosinüs alfa iken kime doğru gidiyor arkadaşlar? Bakın maksimum durumuna gidiyor. Peki maksimum durumda arkadaşlar nedir? Akı B çarpı A'dır. Hocam o nereden çıktı? Bakın isterseniz şunu da hemen tanımlayalım bakın arkadaşlar. Şuradaki bakın isterseniz e, hemen K'ya bakalım. Yüzey normal hocam bakın bu. Değil mi? Peki yüzey normali buyken manyetik alan çizgisi arkadaşlar bakın bu yönde gidiyor. Peki manyetik alanla bakın e, yüzey normal arasındaki açı kaç? Sıfır derece hocam değil mi? Sıfır dediğinizi duyar gibiyim. O zaman bakın bu da e, son durumda bakın e, nedir? Normal budur. Manyetik alan da bakın bu yöndedir. İkisi arasındaki açı bakın ne? Sıfır. O zaman şu dimdik ayakta olduğu durumda hocam nedir? Manyetik akı B çarpı A kadardır. Peki şimdi burada negatif e, akılar ortaya çıkacak. O negatif kafanızı karıştıracağı için ben bunun mutlak değerini alın diyorum. Peki hocam e, bunu da söyledikten sonra e, peki delta phi bakalım neye yapalım? L'ye bakalım arkadaşlar. Peki delta phi'ye baktığımız takdir altında sevgili arkadaşlar bakınız. Nedir? Dimdik ayak durumundan yani B A akı durumundan. Peki neye gidiyoruz arkadaşlar? E, tetalı duruma doğru gidiyoruz. Bakın aynısını burada yapma şansınız da bakın nedir? Vardır. İsterseniz bakın yine yapalım. Şu adam şöyle. Bir daha bakın tek tek açıklamayacağım. Yüzey normali bakın bu. Yüzey normalde bakın burası doksan derece. O zaman bakın buraya ne geliyor? doksan eksi bakın teta geliyor. Hadi tekrarlayın. Şurası bakın teta gelmiş oldu. Peki o zaman şununla şu birbirine paralel. Şurası teta gelmiş oldu. Peki hocam manyetik alan çizgisi normal arasındaki açı teta oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bakın buradaki fark nedir? İlk durumda B A, son durumda nedir hocam? B A kosinüs teta eksi bakın B A farkıdır. Değil mi sevgili arkadaşlar? Peki delta phi e, K ise arkadaşlar bakın nedir? O bakın sıfırdı, B A'ya gidiyor. Yani arkadaşlar son durumda B A kadar, ilk durumda sıfır kadar. Yani fark B A kadar. Şimdi burada teta'nın alfadan büyük olduğunu söylemiş. O zaman kosinüs teta ise bakın ters olarak kosinüs alfa olacak biliyorsunuz. Kosinüs fonksiyonunda açıyla arkadaşlar bakın nedir birinci bölgede? E, açıyla kosinüs fonksiyonunun değeri ters orantıya sahiptir. Hatta sizler biliyorsunuz bakın elli üç dereceye otuz yedi en çok kullandığınız sayı değerlerinden, açı değerlerinden daha doğrusu birisi değil mi? Kosinüs elli üç hocam bakın kosinüs elli üç nedir? Söyleyeyim bana sıfır nokta altıdır. Kosinüs otuz yedi ise hocam sıfır nokta sekizdir değil mi?
Ee, burada yine hata yaptık sanırım. Hop. Bakalım. Teta büyük alfa dedik. Yani teta büyük alfa değil mi arkadaşlar? Doğrudur. O zaman bakın kosinüs dedik ki elli üç nedir? Söyleyiniz sıfır nokta altıdır. Değil mi? Kosinüs otuz yedi ise daha büyük sıfır nokta sekiz. Bakın o zaman ben burada şuna ne derim? sıfır nokta kosinüs alfa sıfır nokta hocam ne olmuş oldu? sekiz oldu. Bu adam sıfır nokta altı olmuş oldu. Yani o zaman hocam burada sıfır nokta iki B A'lık bir değişim varken burada ise hocam sıfır nokta dört B A'lık bir değişim vardır. Dolayısıyla hocam bakın e, L'deki değişim, L'deki değişim nedir? M'den büyük, en büyük de K. Dolayısıyla arkadaşlar K'daki değişim en büyük olduğu için manyetik alan, manyetik akı değişimi K'da en fazla indüksiyon oluşacak. Sonra L M'den büyük olduğuna göre hocam L'de olacak. Sonra kimde hocam? K'da olacak. Bakın burada ise K, M, L demiş. O zaman yanlış demiş. O zaman iki yanlış. K ve M çerçevelerinde oluşan indüksiyon akım yönleri aynı iken L'de oluşan bunlara zıt yöndür. Şimdi hocam bakın K ve L'de akı ne yapıyordu söyleyeyim bana? K'da ve M'de akı artıyordu. Değil mi? L'de ise bakın azalıyordu. E tabii ki zaten neydi hocam? Bakın buradaki x'in manası şuydu. Akı artıyorsa azaltmaya yönelik bir indüksiyon akımı meydana getir. Eğer ki akı azalıyorsa arttırmaya yönelik indüksiyon akımı meydana getir. Değil mi? O zaman tabii ki bunlar nedir? Birbirine zıt yönde olacak. Bu ifade de bakın doğrudur. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Cevabımız B seçeneğidir.
Buna göre tel yukarıda verilen hız vektörlerinden hangisiyle hareket ettirilirse K M uçları arasında meydana gelen indüksiyon E M K'sı en büyük olur. Birim karede özdeştir. Arkadaşlar bakın öncelikle bizim burada soruda verilen, bakın başlangıçtaki soru üzerinde, soru bankası üzerinde arkadaşlar bakın verilen bir numaralı vektör yanlış çizilmiş arkadaşlar. Bakın bir numaralı vektörün doğru hali bu şekilde. Bakın bir dahaki kitap e, önümüzdeki baskıda düzeltilecek arkadaşlar. Şimdi bakınız e, burada hiç uzatmadan olayı şu şekilde arkadaşlar bakın vermek istiyorum. Ki bakın şurayı da ne yapacağım? Farklı bir renkte e, ya isterseniz aynı renkte gösterelim. Bakın bu K M'yi şöyle bakın birleştirmiş olsaydık. Yani şu vatandaş tamamıyla ne olsa bir üçgensel bir bölge olmuş olsaydı. Peki arkadaşlar bu üçgensel bölge içerisinde biz bunu bakın arkadaşlar ne yapsaydık bakın hareket ettirmiş olsaydık. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar bakın bu üçgensel bölgeyi ne yapıyoruz? Bu şekilde hareket ettiriyoruz. Ve tabii ki aynı zamanda bu bölgede ne var hocam? E, düzgün bir manyetik alan var. Bakın bu sınırlı e, bölgede şöyle çizelim arkadaşlar bakınız. Üçgen bakın ne yapıyor? Bu sayfa düzlemine dik ve içe doğru bir e, manyetik alanın bulmuş olduğu bölge içerisinde bakın buradan nedir? Bakın burayı hareket ettiriyor.
Şimdi arkadaşlar bakın bunun içerisinde ne vardır? Üçgenin bakın üzerine A dersem ne diyeceksiniz bakınız. Burada bir ne vardır? Fi bir vardır. Yani fi ilk diyelim bakın. Burası ise bakın fi son dediğimiz zaman farkındaysanız arkadaşlar fi ilk nedir? Fi sona eşittir değil mi? Çünkü niye? Hocam farkındaysanız fi neydi? B çarpı A demekti bakınız. Tabii ki e, manyetik alanla bakın yüzey alan vektör birbirine bakın burada nedir? Paraleldir. Paralel olduğu için arkadaşlar nedir? Ya yüz seksen alacağız ya sıfır alacağız ki işin içerisine eksi sayısı girmemesi için bakın sıfır almanız daha uygun olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bakın eğer manyetik alanda yüzey vektörleri birbirine dik, e, bir pardon birbirine e, paralel durumdaysa arkadaşlar bakın direkt olarak akıyı B çarpı A olarak yazmamız yeterli olacaktır. Peki her yerde manyetik alan düzgün olduğu için ve yüzey alanda bakın değişmeyeceği için o zaman nedir? E, bu konumdan bakın şu konumdan bu konuma getirdiğimiz zaman üçgen içerisindeki akı değişmeyeceği için arkadaşlar bakın delta phi nedir hocam nedir? Sıfırdır. Peki indüksiyon elektromotor kuvveti hocam neydi bakınız? Eksi d phi bölü bakın hocam neydi? Delta T. Peki bakın şu adam sıfırsa direkt indüksiyon elektromotor kuvvetinin olmadığını söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bakın buradan şöyle bir sonuç bakın çıkacaktır. İster bakın hocam şunu alın, isterse bakın şunu alın ki e, buna eğer ki bakın epsilonluk bir indüksiyon elektromotor kuvveti oluşuyor derseniz bakın burada ne olacaktır? Toplam bakın sıfır olduğuna göre eksi epsilonluk bir indüksiyon elektromotor kuvveti oluşacağını söyleyebiliriz. Şimdi o zaman bakın sadece şu düz parça üzerinden soruyu çözmemiz yeterli olacaktır aslında. Bakın bu kadar uzatmamızın sebebi aslında bu. E peki hocam bunu dikkate alıyorsak peki e, hocam şu düz olan parçayı da bakın isterseniz bunu bu sefer kalın bir şekilde gösterelim. Hocam bakın şöyle ne yapıyorum? Bakın artık şu parça beni e, ne yapıyor? İlgilendiriyor. Aynı manaya bakın geliyormuş. O zaman şimdi burada sevgili arkadaşlar bakın iki numarayı alırsanız nedir? Hem çubuğa dik durumdadır hem de bakın üç birimlik bir vektör vardır. bir, iki, üç birimdir. O zaman bakın epsilon ikiye baktığınız zaman hocam çubuk uzunluğu iki, manyetik alan değerine bakın B dersek yani epsilon bakın neydi? Bavul dediğimiz hadiseydi. Ki bakın burada e, hepsi birbirine doksan derece olduğu için gerek hız vektörü gerek arkadaşlar bakın çubuk gerek de manyetik alan. Bakın yönünü bilmiyoruz ama sayfa düzlemi dik bir manyetik alan olduğundan bakın bahsediyor. Bizim için bu yeterli dik olması. Peki o zaman bir çarpı e, manyetik alanı bakın bir olarak alırsak. E, peki hocam burada çubuk uzunluğunu bakın iki olarak alırsak hız vektörüne bakın iki numara için üç aldığımız zaman ne olur? Büyüklük olarak altı birimlik bir indüksiyon elektromotor kuvveti olacaktır. Peki bir numaralı bakın şekle baktığımız zamansa bakın e, doğru olan şekli çizdiğimiz zaman bakın yataydaki hız vektörü bizi ilgilendirmiyor. Nedir? Biz bunu dik bileşenle alacaktır. Peki dik bileşenle aldığımız zaman arkadaşlar bakın ne oluyor? iki birime yatay bileşen iki birim. Yatay beni ilgilendirmiyordu. O zaman bakın bir içinde direkt ne yapacağım hocam? E, bir manyetik alan değeri iki çubuğun uzunluğu çarpı iki birim dik bileşen. Bakın bu ise bakın dört yapıyor.
Ama hocam neden hatalı dediniz ve değiştirdiniz diye soranlar içinse bakın dikkat ederseniz eğer ki hatalı olarak e, aldığımız e, epsilon ise ki bakın buna epsilon bir üssü diyelim, bakın hatalı olanı e, ne olacaktır? Bakın burada manyetik alan bir değeri, e peki çubuğun uzunluğu iki değeri, e peki bakın bunun da dik bileşeni bakın üç oluyor. Yani bu durum karşısında hem A hem B cevap oluyordu. O yüzden bakın hatayı düzeltmek babında bir numarayı bakın ne yaptık? Doğru şekilde bu şekilde düzelttik. O zaman cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar.